Evet arkadaşlar, Midyeci Özgür'deyiz. Bugünkü yarışmacımız gelmiş. İsminiz nedir abi?
Kadir.
Kadir abimiz gelmiş. Kadir abimiz daha önce bizimle yarıştı. Bir daha şansını denemek istiyor. Kıl payı kaçırdıydı. Kendisi iyi bir yarışmacı. iki dakika içinde bir tane duble dürümü bitirebilirse Midyeci Özgür'den bin T L para ödülü alacak. Kendisine başarılar diliyoruz. üç, iki, bir, başla.
Hadi, hadi Kadir. Hadi Kadir yaparsın.
Yapar yapar. Her türlü yapar.
Her türlü gömersin sen onu.
O artık şeyi çözdü. <clears throat> Nasıl yutması gerektiğini çözdü. Bitirecek Allah'ın izniyle.
Evet arkadaşlar, yarışmacımız gayet güzel ilerliyor. Bir dakikaya girmeden yarıladı dürümü.
Çok iyisin hacı. Çok iyi. İşte bu be. Şaşıracaksın her türlü iyisin abi. Şaşıracaksın her türlü. Sen bir de seviyorsun. Çok iyi be, işte bu be.
Hadi yavru kırk saniye, son kırk saniye götürürsün.
Bitir bitir abi, tamam.
Son otuz. Yut artık, gönder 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 yut. Ayran gönder, ayran gönder.
Evet arkadaşlar, son on beş saniye girdik. Gayet güzel ilerledi abimiz. Son virajdayız arkadaşlar.
Ah be. Ah be.
Yine kıl payı gitti arkadaşlar.
Ah be. <laughs> Ya kanki ya.
Helal olsun. Güzel yarıştı. Büyük bir alkış alalım. Helal olsun.
O, o kadar konuştuk ya.
Helal olsun.
Helalim var, helal helal.
Ben bir şimdi yiyeyim de bir göreyim.
Gerçekten böyle güzel yarışmacılarımız geliyor arkadaşlar. Yapabilirsiniz. Yapılmayacak bir şey değil.
Abi misin?
Yok yok, bir şey yok.